Bugün sizlerle beraber Burak oyunda veya Enes Batur'u arayacağım demiştim ama Enes Batur bu hattı kullanmıyor. O zaman tek Burak oyunda arayıp ona telefon şakası yapacağız arkadaşlar. Like veya beğenirseniz like atın. Ee, çok izlenme de olsun, ne olsunuz, çok izleyin yani. Daha videolarım da vardı, attım YouTube'a arkadaşlar. Şimdi yorum da yazmayı unutmayın. Şimdi biz ilk olarak Burak Oyunda'dan başlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Burak Oyunda. Burak Oyunda. Şimdi arkadaşlar telefon numarası şu: sıfır beş yüz otuz yedi altmış dokuz altmış dokuz dokuz yüz yirmi bir. Telefon numarası bu arkadaşlar. Şimdi arıyorum. Arkadaşlar. Çalıyor, açmıyor arkadaşlar ya. Daha demin aradığımda hat meşgul demişti. Videodan önce denemiştim böyle bir konuşmayı ama hat meşgul dedi. Aramadı. Son bir kez diyorum. Ne olursun aç bak, videom için aç abi. Açmıyor ya. Şurada sıfır sıfır yazsa ya. Neyse arkadaşlar, olmuyor ama like atmayı veya e, like atmayı veya e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, gösterdiğim gibi arayabilirsiniz yani. Bu gerçek numara. İnanmazsanız inanmayın ama bu gerçek numara. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.